Merhaba arkadaşlar, ben Haluk. Bugün Ark serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ve karşımda, evet, maalesef hala aynı durumda düzelmemiş arkadaşımız Ahmet var. Ahmet, nasılsın?
Haluk abi. İyiyim Haluk abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ya hiç hastaneye falan gittin mi? Bu durum için ne diyorlar?
Allah'a dua et, geçerse geçer belki diyorlar.
Aa, vallahi ben de gördükçe üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Ama senin moralini bozmamam lazım. O yüzden önemli değil. Artık bu konu üzerine durmayacağız. Evet, şimdi bugün neler yapacağız?
Evet Haluk abi.
Evimizi yaptık değil mi?
Evet Haluk abi, evimizi yaptık. Haluk abi bak.
Efendim?
Benim amacım şu ilk bölüm bir hayvan evcilleştirmek istiyorum Haluk.
Evet.
İkinci bölüm işte. İkinci bölüm hayvan evcilleştirmek istiyorum Haluk abi.
Oo, dışarısı çok güzel ya.
Yani dandik mandik de olsa bir hayvan hayvandır.
Bir hayvan evcilleştirelim seninle beraber. Ne olabilir? Dodo mu evcilleştirelim? Sana ağır gelir mi?
<laughs> Dodo Haluk abi, Dodo.
Bak ben de yardım edeceğim Dodo. Şöyle birinci seviye, birinci level bir tane Dodo bulursak var ya, of. Bak şuradaki nasıl?
Oo.
Şu nasıl? Evcilleşiyor muydu bu? Evcilleşmiyordu galiba.
Haluk abi, ben bunu birkaç defa evcilleştirmeye çalıştım.
Olmuyor muydu? Öyle bir şey demiştin.
Şey yap, şey oldu, bayıldı ama evcilleşemedi.
Evcilleşmedi.
İçine yemek falan koyuluyor ya evcilleşirken.
Evet, ha, buna olmadı.
O olamadı yani.
O yüzden başka bir hayvan bakacağız.
Aynen aynen. Başka bir hayvan bakmak gerekiyor Haluk abi.
Olsun.
Oo Haluk abi.
Efendim.
Trike var abi, trike. Tam bizlik.
O tam vallahi bize göre. Bizi aşağısı kurtarmaz değil mi?
Vallahi Haluk abi aşağısı ya kurtaramaz yani.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Ve Haluk abi bir şey lazım bize.
Ne lazım?
Harç ve havaneli. Biliyorsun değil mi Haluk abi?
Ne lazım dedin?
Harç ve havaneli.
Havaneli.
Havaneli değişik bir ismi var işte. Ben bile zor zor söylüyorum.
Ha, havan yapacağız, tamam. Bir de harç.
Aynen.
Şey için bu ne yapacaktık? Bu uyuşturucu ok falan yapma muhabbeti var değil mi?
Uyuşturucu. Aynen o yüzden.
Bak şu karşıdakini görüyor musun?
Evet Haluk abi.
Yakışmaz mı bize be?
İşte Haluk abi o trike değil miydi?
Of. Bu değil mi Trike?
Abi tam benlik. Abi alıyor.
İşte vallahi bunun üzerine düşünüyorum kendimi de. Vay be. Vallahi tam benlik.
Haluk abi.
O zaman ne yapacağız? Şimdi bunu neyle yapıyorduk? Dur yukarı geleyim.
Haluk abi ama ben çok yaklaşmayayım istersen çünkü beni görünce korkabilir biraz. Çünkü değil mi yani beni gören herkes.
Aslında kendi vücudunu kullanabilirsin. Şöyle karşısına çık, böyle bir hareket falan yap. Elini kolunu salla. O panikler şaşırır kalır. Ben de orada arkasından vururum. Bak bu da güzel bir plan.
Haluk abi taktiği bulduk. Taktik süper derken.
Sen şimdi o harç havan elini yaptın. Efendim.
Haluk abi geliyorum abi. Allah.
Geliyor musun?
Evet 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 evet.
Aman gel. Şimdi biz neler yapabiliyoruz?
Evet abi neler yapabiliyoruz biz?
Bakalım.
Biliyorum.
Ne yapacak demiştik? Yay mı demiştik?
Yay lazım, yay.
Yay.
Ok lazım bir de.
Ok lazım. Fakat bunları yapabilmek için ben bunları önce keşfetmiş olmam lazım değil mi?
Evet.
Ama ben seviye atlamışım.
Evet.
Önce ben şuradan bir levellerimi yükselteyim.
Ha. Aynen abi, levelini yükseltirsen iyi olur.
Ne yükseltebilirim? Sağlığı yükselteyim.
Haluk abi ben sağlığı yükselttim.
Vay.
Ağırlığımı falan yükselttim ben bayağı bir.
Kumaş şapka, ahşap tabela. Ya geç bunları. Böyle yararlı olacak şeyler öğrenelim değil mi? Narkotik var.
Onu sen öğrendin. Ben de öğrensem mi?
Neyi?
Başka ayaklı meşale.
Haluk abi narkotik sen de öğrenmen gerekiyor biliyorsun değil mi? Hani benimkinden bakıp da yapamıyorsun.
Ha, senden kopya çekemiyorum.
Yok ben kopya çekemiyorsun.
Haydi be. Tamam, onları öğreniriz.
Allah Haluk abi.
Hiç problem değil. Ahşap sandalye falan var.
Haluk abi yağmur yağıyor. Abi yağmur yağıyor.
Kalkan. Ahşap kafes. Bola. Aa, bola.
Bola yaptım. Bola yaptın mı sen?
Bolayı da öğrendim.
Helalsin.
Onu da öğrendik. Güzel. Onun dışında eğerler falan var.
Saman lazım Haluk abi bana.
Daha hayvan evcilleştirmeye var. Fişek tabancası. Geç onu. Tahta kalkan. Neyse şöyle sıradan gidelim biz.
Haluk abi ben yayım yaptım Haluk abi.
Helal sana be.
Ben yayımı yaptım abi. Bitti tamam.
Sen yayını yaptın.
Vallahi yayımı yaptım.
Yani biz de yay yapmasak da biz de bola yaparız. Ne lazımmış ona?
Vallahi Haluk abi ben bola da yapamıyorum.
O deri. Deri lazım. Derim yok.
Ne için?
Bola için.
Bende deri var da saman yok. Sana deri vermeyeceğim. Hah.
Verme be. Ben sana saman vermeyeceğim.
<laughs> Ha, ben sokaktan saman alırım dışarıdan. Sen nerede alacaksın?
Ben de hayvan öldüreceğim.
Git sen Dodo öldür.
Ben gideyim bir tane dodo öldürürüm. Ya.
Ben gideyim biraz T-Rex öldüreyim. Heh.
Sen git T-Rex öldür.
Evet. Ben T-Rex öldüreyim, sen Dodo öldür.
Çekil lan. Heh.
Çekil lan.
Şimdi çıkalım deniz kıyısına.
<laughs>
Elimizde neler var? Güzel şeyler var.
Allah Haluk abi kapı kapanmıyor. Ha.
Kapıyı bozdun lan. 2 günde kapıyı bozdun ha.
Allah Allah, ne ben kapıyı bozacağım.
Şurada neler var şöyle.
Sen bozdun kapıyı.
Dodo. Vay. Bundan deri çıkar değil mi? O. Şöyle buna bir...
Neden Haluk abi?
Efendim, yerde yürüyen bir tane var ya, neydi bu?
Neyden?
Garip bir hayvan işte.
Neyden Haluk abi?
Neydense ne işte ya. Oo, kaçma.
Haluk abi söylemeden nasıl anlayacağım?
Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma, kaçma, kaçma. Lan etin lazım bana ya.
Oo, Haluk abi.
Efendim.
Haluk abi. <laughs> Dışarıdan değişik bir görüntüm var.
Ne diyorsun be?
O yüzden değil de.
Oo, Dodo.
Ne oldu?
Ama gerek kalmadı değil mi Dodo'ya? Bunu öldürdük.
Bakayım abi. Haluk abi.
Efendim.
Bak.
Söyle canım. Söyle bir tanem, ne oldu?
Haluk abi.
Efendim.
Bak. Şimdi o Dodo'ya bakar mısın Haluk abi?
Ne olmuş Dodo'ya? Evet.
Bir daha bak abi. Haluk abi ok attım yarım saat. Haluk abi bir daha bak bak.
Evet. Bir daha bakıyorum. Ok atıyorsun da bu. Oo.
Haluk abi görüyorsun.
İşte.
Yetenek.
Vay.
Yetenek her yerde belli oluyor.
Vücudu sürükle. Yok, sürüklemem.
Up up up. Evet. Yazık lan kuşa mı desem.
Kuşu öldürdün.
O kuşa benziyor değil mi Haluk abi?
Kuş gibi bir şey. Ufak tefek.
Tavuğa benziyor.
Oo. Haluk abi güzel yağmur yağıyor şu an bayağı.
Vallahi iyi yağmur yağıyor.
Oo. Haluk abi efektler çok güzel. Mesela şimşek efekti falan.
Güzel yapmışlar.
O çok güzel.
Çok tatlı. Başka bakalım şöyle neler toplayabiliriz.
He. Haluk abi bize metal lazım ya.
Metal.
Metal.
Metali nasıl bulacağız? O da kayalardan da değil mi?
Kayalardan. Haluk abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bazı metaller var, tamam mı?
Evet.
Ha, bazı kayalar gibi bir şeyler var. Full metal çıkıyor. Ben bir kere rastlamıştım Haluk abi önceki oynadığımda. Tabi seriye başlamadan önce.
Aha.
Böyle ormanın üst taraflarında falan girintili çıkıntılı yerler var Haluk abi.
Evet.
Oraya girdim abi. Bir yer gördüm. Abi. İstemediğin kadar şey var yani.
Yapma ya.
500 tane metalim oldu benim abi.
O iyiymiş.
İşte gördüğün gibi öyle yerlere falan giderse çok güzel olur.
Vallahi iyiymiş. O zaman buluruz ya onu ya. Bir gündüz olsun da seninle beraber gidelim araştıralım.
Aynen aynen.
Bizim bayağı bir malzemeye ihtiyacımız olacak. Onları güzel güzel seninle şöyle toparlayalım da adam gibi şeyler yapalım.
Aynen, bir de şey söyleyeceğim Haluk abi, ben oraya kuşla gittim. O yüzden.
Kuşla.
Kuşla rahat rahat gittim. Oraya çıkamayabiliriz yani. Üst taraflarda gördüm.
Şöyle bir ağırlığımı arttırayım.
Alt taraflarda da olabilir ama.
Oo güzel. Şöyle bunu öğrendik.
Tamam.
Bunu öğrendik. Şöyle başka var mı puanımız?
Haluk abi bir şey söyleyeceğim.
Az puanım daha var. Söyle bakalım.
Çürük et var mı sende?
Şirket. Bakarız şimdi. Ne varsa seninle paylaşırız.
Oo. Tamam.
Benim envanterimde nelerim var?
Ne oldu?
Saman, odun, çakmak taşı. Şu an taze et var. Bunu pişirip yesek mi?
Taze et mi?
Evet. Açlığıma bakayım. Açlığım 60. Aslında birazcık et pişirip yesek güzel olur.
Açlığım, benim açlığım da 60 Haluk abi.
Ateş yakıp şey yapalım orada. Biraz et pişirelim.
Bakayım Haluk abi ben.
Ha, ben ne yapacaktım? Ben bola yapacaktım değil mi?
Bola mı yapacaktım?
Bola bola.
Aa, ben de bola yapacaktım Allah unuttum.
Bir dakika.
Bekle. Ben de yapayım bola Haluk abi.
Bir dakika bola.
Haluk abi ben de bola yapayım.
Bola neredesin sen bola? Benim bola burada. Oo güzel.
Tamam.
Evet bola geliyor.
Bola geliyor mu abi? Tamam bitti.
Bola geliyor.
Oo.
Bu da güzel bir şey ha. Bola da güzel.
Haluk abi bola ne diyorsun? Bola efsane ya.
Şimdi bunu alalım aşağıya. Tamam bunu da yaptık. Tamam neyimiz var?
Tamam.
Baltamız var. Kazmamız var. Başka bakalım şöyle yapabileceğimiz bir şey.
Haluk abi. Ateş yaktım abi. Ateş yaktım, sen et koyarsın içine.
Aynen ben şimdi et koyarım.
Aynen abi, sen eti koy.
Mızrak nasıl? Mızrak işe yarıyor mu?
Mesela mızrak çok denemedim de herhalde hayvanları falan öldürmek için kullanılıyordur diye düşünüyorum. Çünkü bence bayıltmaz mızrak.
Onu da bir deneyelim ya. Yapalım da.
Deneriz abi ya.
Şöyle ondan iki tane yapıyorum. Bir mızrak deneriz.
Olur.
O da galiba fırlatılabiliyor değil mi?
Mızrak mı? Mızrak fırlatılıyor aynen.
Mızrak galiba değil mi? Fırlatılıyor.
Vurulabiliyor da fırlatılabiliyor da.
Şöyle.
İstediğimizi yaparız Haluk abi.
Tamamdır. Ondan da şöyle yaptık.
Mızrak bizim.
Şunları da şöyle aşağıya koyalım.
Aynen abi.
Tamam. Ondan da yaptık. Evet.
Haluk abi.
Güzel. Efendim.
Şimdi ben yani öldüreceğimiz değil de bayıltabileceğimiz hayvanları araştırıyorum şimdi.
Heh.
Trike. Haluk abi.
Efendim.
Trike'a bola atmayalım.
Tamam.
Trike'a. Çünkü bola etkilemiyor Trike'ı. Aynen. Biliyorsun değil mi?
Şöyle. Öyle mi? O da büyük hayvan ya, onu etkilemez.
Aynen. Bence de etkilemez zaten.
Etkilemez.
Onun için kocaman metalden yapılan şeyler falan var. Onlar etkiler abi.
Şu etleri koydum içine, orada pişe dursun etler.
Koydum abi, tamam.
Birazcık et pişsin. O zaman küçük hayvanlarda kullanacağız değil mi onu?
Aynen, küçük hayvanlar mesela.
Küçük hayvanlarda.
Uçanlar falan, uçan kaçan, koşanlar.
Ha, uçan hayvanlar. Güzel bir kuş gibi bir şey görmüştük geçen bölümde. Ondan yakalarız.
Aynen. Onlar çok güzel Haluk abi ya.
Onu evcilleştirsek var ya, çok tatlı olacak.
Abi her istediğimiz yerde uçarız onunla.
Uçarak gideriz valla.
Vallahi abi Oo, ne diyorsun sen ya?
Özel uçağımız olacak.
Abi sis bombası da varmış.
Evet. Sis bombası mı?
Vallahi. Haluk abi.
Efendim?
Daha bilmediğimiz neler var.
Valla bilmediğimiz biz bayağı bir şey var.
Aynen.
Çok enteresan şeyler çıkıyor karşımıza. Valla bunları hepsini sırasıyla yapacağız.
Aynen abi istediğimiz.
Şöyle arttıralım. Birazcık daha geliştirelim kendimizi. Ayaklı meşale.
Hı.
Fena değil. Onun dışında daha değişik bir şeyler.
Haluk abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
İsmini şu an unuttum da.
Evet.
Bir şeydi ismi. Neyse sonra aklıma geldikçe söylerim de.
Şöyle çıkalım.
Onunla metal olan şeyleri falan yapıyorduk. Değişik değişik şeyler yapıyorduk. Metalci miydi? Değişik bir şeydi ismi. Aklıma gelince abi söylerim.
Bir de matara falan var.
Matara ben almadım. Matarayı alabiliriz aslında matarayı.
Kumaş gömlek var. Aa, kumaş gömlek de yapabiliyoruz.
Değil mi? Bir gömleğimiz olsun.
Ha, lifle. Daha sonra onu da yaparız. Şimdi ben şu etlere bir bakayım. Karnımı bir güzel doyurayım.
Aynen abi.
Oo, pişmiş etler harika.
Haluk abi. Abi bir tane hayvan evcilleştirelim mi?
Efendim?
Bir tane hayvan.
Olur. Şöyle.
Bakıyorum abi. Allah abi.
Ne oldu?
Kaçtı.
Nasıl kaçar lan?
Ama ne iyi ki kaçmış zaten. 125. seviye bir tane saldırgan yaratığa şey yaparsak bence bizi yer diye düşünüyorum Haluk abi.
Evet Ahmet. Şimdi biraz ne yapalım?
Evet Haluk abi.
Şu uyuşturucu ok yapalım mı senle?
Aynen Haluk abi, biraz narkotik ok yapmamız lazım. Çünkü biliyorsun dinozor falan evcilleştirmemiz için çok yararlı oluyor. Onlarla bayıltıyoruz.
Aynen. Onun için bir narko meyvesi lazım.
Aynen abi.
Şöyle atalım. Bir de neydi? Çürümüş et.
Hı hı.
Şöyle koyuyoruz. Bir dakika, ben yanlış yere koydum.
Evet.
Şöyle yapmayacaktık.
Ne oldu Haluk abi, yapıyor musun narkotiği?
Tamam, yapıyorum ha, yapıyorum. Narko meyvesini koyuyorum.
Evet Haluk abi.
Yanına çürümüş eti koyuyorum.
Evet, hatta Haluk abi narkotiğe bas abi.
Heh.
Aşağı kısımda hepsini üret diye bir seçenek olacak.
Hepsini envanterine al mı?
Hepsini, hayır, hayır, hepsini üret.
Ha, hepsini üret he. Tamam.
Ona tıkladım Haluk abi.
Tıkladım.
Tıkladığın zaman bütün hepsiyle ne kadar yapabiliyorsa yapacak.
Ha, ne kadar oluyorsa hepsini yapacak. Tek tek uğraşmıyorsun.
Aynen abi. Hiç uğraşmana gerek kalmıyor.
Oo, süper.
Vallahi abi süper.
Vallahi süper.
Ben de Haluk abi, ben de narkotik okum yapıyorum Haluk abi. Haluk abi bu bölüm en az 2 tane dinozor evcilleştirelim mi?
Efendim.
Var mısın?
Varım. Şimdi de ok yapmam lazım.
Ok. Ok yapmadın mı sen daha? Yayın var mı Haluk abi?
Yapmadım galiba. Onu bakayım.
Yayın?
Onu bir kontrol edeceğim. Yayın var mıydı? Yayın olmayabilir.
Yayına bak abi.
Şimdi birazcık
Yay lazım Haluk abi. Ok lazım. Bir de narkotik lazım.
şöyle.
Tamam Haluk abi, ben dışarı bir çıkayım.
Şimdi okla yay yapmış mıydık acaba? Acaba, acaba. Ben sıradan şimdi öğrene öğrene gideyim. Şöyle.
Haluk abi ben... Oo Haluk abi.
Efendim.
Dinozorumuzu bulduk abi.
Buldun mu? Of, süpersin.
Dinozorumuzu bulduk.
O geliyorum.
Süper abi.
Az sonra ben de geliyorum.
Aynen.
Şöyle tamamdır.
Abi gel, çünkü orada trike var abi, trike.
Tamam, geleceğim.
Abi ona binince ne güzel olur değil mi yani?
Şöyle. Tabii ki güzel olur.
Çok tatlı olur ya.
Olmaz mı be? Ne diyorsun? Oh tamam.
Ne oldu Haluk abi, yaptın mı?
Ha, yayla oku yaptım.
Süpersin abi. Yayla ok yap.
Yayla oku yaptım.
Ha, öğrendin mi, yaptın mı?
Yani öğrendim daha doğrusu, öyle diyeyim.
Ha.
Yapmadım da daha öğrendik. Şimdi ne yapacağız? Yayla ok yapacağız.
Evet Haluk abi.
Taş ok burada, yay burada. Şimdi yay ne istiyor? O var. Güzel. Yayım geliyor. Biraz da ok yapmak lazım.
Haluk abi oku
Efendim.
da ne kadar eşyan varsa oku da hepsini üret istersen Haluk abi, oku. Oku hepsini üret kısmına bas istersen, çünkü ok da ihtiyacımız oluyor zaten.
Bir dakika. Hepsine nasıl bir dakika bulacağım?
Ne oldu Haluk abi?
Evet, bayağı bir ok üretiyorum ben de.
Buldun mu Haluk abi hepsini üretmeyi?
Buldum buldum. Tamam, hepsini üretiyorum. Bayağı bir ok yapıyoruz ha. Öyle böyle değil.
Abi çok iyi zaten.
Evet.
Çok yapmak çok iyi zaten.
Vallahi süper. Şimdi neyimiz oldu? Hop, yayımız oldu. Okları üzerine koymak gerekiyor mu? Gerekmiyor. Tamam.
Otomatikman koyuyor Haluk abi zaten o.
Otomatik koyuyor. Tamam, öyleymiş.
Haluk abi.
Şimdi yayımız tamam.
<clears throat>
Yalnız şey yapmak lazım. Narkotikle bu oku uyuşturucu ok yapacağız ya.
Ha, öğreneceksin.
Öğreneceğiz. Ha, o da öğrenilmesi lazım.
Daha öğrenmedin mi Haluk abi bunu?
Ya izin ver. Daha bir ok yeni öğrendik. Sen ne acele ediyorsun öyle? Şimdi sırayla gideceğiz.
Haluk abi.
Birazcık daha şunu arttıralım. Nerede bakalım, onu bulalım önce. Yayı yaptık, oku yaptık.
Haluk abi.
Efendim.
Dodo'yu evcilleştireyim mi? Ha?
Vallahi sen onu yap. Ben burada uyuşturucu şey arıyorum.
Abi Dodo.
Uyuşturucu ok arıyorum. Ah, bayıltıcı ok değil mi?
Bayıltıcı çok öyle. Aynen Haluk abi, bayıltıcı çok.
Evet, onu öğrendik, öğrendik.
Öğrendin mi? Süper süper abi.
Güzel.
Abi çok güzel. Şimdi Haluk abi hızlı bir şekilde yaparsan çok sevinirim.
Efendim.
Çünkü benim zamanım kıymetlidir bilirsin.
Ay ay, yerim lan senin zamanını. Yerim senin zamanını. Adam olmuş da. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Taş ok 1. Narkotik 1. Ha, narkotikleri oradan almadık.
Narkotik var abi orada.
Evet, narkotiklerimi alıyorum. Tamam. Üretim kısmına geçiyoruz. Ne üretecektik? Bayıltıcı ok.
Bayıltıcı ok üret Haluk abi.
Evet. Bayıltıcı oklarımızı yapıyoruz. Çok süper değil mi?
Abi çok... Abi süper gidiyoruz bak, ciddiyim abi.
Vallahi yani şu an ihtiyacımız olan her şeyi yaptık değil mi?
Şu an.
Yaptık.
Aynen abi, şu an yaptık.
Aynen yaptık.
Haluk abi sen bayıltıcı okunu yaptıktan sonra abi biz en sonunda bir dinozor avlayabileceğiz.
Tamam. Evet. Tabii ki.
<laughs> Yaparız abi. Haydi.
Hı.
Hazır mısın abi?
Tamam. Bayıltıcı ok olarak ayarladım yayımı.
Helalsin abi. Haluk abi.
Tamam. Güzel. Şu an her şeyimiz gayet güzel gidiyor.
O zaman ben bir üst baş yapayım mı Haluk abi kendime?
Vay, her şeyini hallettin. Şimdi üstü başa geçtin ha.
Aa, Haluk abi ne yapacağım işte.
Vay artistim benim be. Vay, ne artistsin sen.
<laughs> Haluk abi ben neden terliyorum?
Şimdi dışarı çıktık. Efendim?
Oyunda ben terliyorum oyunda.
Terliyorsun. Tabi sıcak ortam ya.
Değil mi abi?
Terlemeyen normal.
Haluk abi.
Efendim. Ben de elimde meşaleyle dolaşıyorum. Gündüz olmuş. Elimizde meşale.
Kask yok.
Ha. Vay be. Yakıştı elime ha.
Ne oldu?
Yayı aldım da.
<laughs> Haluk abi.
Efendim.
Ya sana yakıştı mı?
Vallahi çok pis yakıştı ha. Şimdi acaba ilk olarak okumu ben nerede denesem?
Aa evet. Haluk abi.
Çalışıp çalışmadığından emin olmam lazım. Sen şöyle geçer misin?
Bunu
Şu biraz ileride dur.
Haluk abicim herhalde unuttuysan ben de ok kullanabiliyorum.
Efendim. Efendim.
Biliyorsun herhalde değil mi?
Ama sen tecrübe ettin. Bak ben tecrübe etmedim. O yüzden ben okumu kullanıp öğrenmem lazım.
He, o zaman Haluk abi sen haklısın. Evet.
Yani şöyle kafadan şöyle.
Kullan.
O süper.
Atıyorsa Haluk abi.
Efendim, atmıyorum.
Atıyor musun cidden? He tamam. Haluk abi sen kim atıyorsun lan? Abi sen hadi.
Evet, gidelim şimdi dinozorumuza. Hadi bakalım gidelim.
Haydi abi. Abicim çok heyecanlıyım.
Evet, maceralar bizi bekliyor ve dinozorumuza gidiyoruz.
Haydi. Haluk abi uçan var, uçan. İki tane uçan. Uçan.
Uçanları yakalamak lazım.
Vay. Ama yere geçerlerse Haluk abi yakalarız. Hii, bir tanesi geçiyor Haluk abi yere. Haluk abi.
Vallahi yere iniyor.
Yere inmedi.
İnmedi, vazgeçti.
İnsene. Eşek herif ya.
O zaman biz ilk etapta bu trike'larla mı başlayalım?
Evet, büyük ihtimalle biz trike'larla başlamak zorundayız. Bakıyorum Haluk abi kaçıncı seviye? 5. seviye. 5.
Çok iyi.
seviye. Aynen aynen aynen.
Çok iyi vallahi. Aa, kuş da indi yere.
Ha?
Kuşun ayağını atabiliyor musun bolaları?
Attım Haluk abi. Haluk abi attım. Haluk abi attım. Haydi. Haydi abi.
Evet.
Yapıştır okları.
Evet, güzel.
At abi ok, at.
Ama bayılmadı ha.
95. seviye.
Oo. Kendimizi biraz...
Haluk abi bekle bekle.
Of tamam, bayıldı. Vallahi bayıldı.
Abi süper.
Süper. Şimdi ne yapıyoruz? Bilinçsiz.
Bilinçsiz abi değil mi şu an?
Evet, envantere gireceğiz değil mi?
Abi envantere gir, tamam mı? Et koymamız gerekiyor ona.
Et mi?
Et, et.
Allah.
Abi 40 et koydum. Biraz da et koydum.
Et var mı sende?
Vallahi et var sende yok mu Haluk abi et?
Ya en son kere pişirmiştim, sana vermiştim. Bende et kalmadı.
Tamam Haluk abi. Haluk abi ben etleri koydum abi.
Koydun mu sen?
Ben koydum.
Güzel.
Bayağı abi güzel. Abi 95.
Güzel oldu ya.
Abi süper.
Vallahi çok iyi.
Haluk abi bu senin olur. Video dışında da bana bir tane yakalarız yani.
Yakalarız vallahi sana da ya, dediğin gibi video dışında da sana bir güzel bir tane kuş yakalarız.
Haluk abi lag var. Takıldım.
Şöyle çekileyim. Çıkamadım hala.
Hayır. Hayır.
Bir tane sana ok atayım mı?
Ha ok mu? Bayılırım Haluk abi. Mantıklı.
Harbiden takıldın ha.
Evet abi takıldım. Titreşimdeyim şu an.
Belki şu kuş kendine gelirse, ayılırsa sen de düzelirsin.
Aynen, heh, düzeldim abi, düzeldim düzeldim.
Heh, geçti. Tamam.
Abi evcilleşiyor süper ya.
Vallahi çok güzel oldu. Bak ilk evcilleştirdiğimiz hayvan bu uçan bir dinozor.
Aynen uçan kuş oluyor.
Vallahi çok iyi. Bir dakika.
Haluk abi aslında buna bir tane şey lazım.
Efendim.
Ne derler ona? Eğer.
Eğer tabii eğer yapacağız.
Eğersi nasıl uç?
Ne bu?
Bakayım Haluk abi. Pterodon değil mi? Pterodon.
Evet, Pteranodon.
Pterodon bakıyorum abi.
Değişik isimleri var.
Vallahi değişik değişik isimleri var be. Bu nasıl isim?
Var mı sen onu?
Öğrenmemişim sanırım Haluk abi.
Öğrenmemişiz.
Öğreneyim abi şimdi. Abi. Bakıyorum Haluk abi şimdi.
Evet. Oo ya harika oldu.
Aynen abi.
Vallahi çok hoşuma gitti.
Abi öğrendim. Abi çok iyi ya.
Evet, ilk dinozorumuzu eğitiyoruz.
İlk dinozorumuz da uçan bir kuş. Yani.
İşte o çok tatlı oldu ya.
Aynen aynen. Haluk abi.
Efendim.
Keratin lazım.
Keratin.
Allah kahretmesin. Keratin lazım.
Haydi.
Ve şunu da öldüreyim de biraz deri lazım.
Şimdi keratin nereden bulacağız? Efendim?
Deri lazım biraz da. Deri bulunur da Haluk abi.
Keratin şeyden çıkıyor değil mi? Kaplumbağalardan mı çıkıyordu?
Kaplumbağadan sonra Trike'dan da çıkabiliyor.
Trike'dan.
Aynen aynen aynen.
O 5. seviye Trike'ı mı öldürsek?
Ha? Öldürelim onu.
Onu mu öldürmeyi denesek? Bilmiyorum ki. Bir tane kaplumbağa görsek onlar da çıkıyordu galiba değil mi?
Evet onlardan çıkıyor.
Kaplumbağalarda da oluyordu. Bunlar da yok herhalde.
Onlardan çıkıyor.
Hiç öldürmüş müydüm bundan?
Haluk abi bu neden evcilleşmiyor?
Efendim?
Bu neden evcilleşmiyor? Açlığı mı az şu an? Evcilleşmeye daha başlamadı fark ettiysen.
Evet, neden? Neden şimdi?
Oo. Abi aslında Haluk abi bir şey düşündüm bak.
Allah Allah. Efendim?
Bir tane güzel bir tane o neydi isimlerinden. Haluk abi besleniyor. Evcilleşiyor bizim hayvan.
Heh.
Ne diyecektim? Şey var Trike Haluk abi.
Evet.
Aslında bir tane Trike evcilleştirsek.
Evet.
Biliyorsun kaplumbağa falan bize vurduğu zaman bizim evcil hayvanımız hemen saldırıya geçiyor.
Anında evet.
Bize saldırdığı zaman bizim hayvanımız da ona saldırır diye düşündüm.
O şekilde keratin falan elde edebiliriz yani. Bilmiyorum ne kadar düşüncem, ne kadar güzel, ne kadar kötü ama olabilir.
Ya zaten ilk niyetimiz bizim bir trike evcilleştirmekti ama şu kuşu görünce kuşun cazibesine, evet, çok cazip geldi bize bu kuş ya.
Dayanamıyor insanı yani. <laughs> Aynen aynen.
Bilmiyorum, çok hoşuma gitti.
Çok tatlı ya.
Ben uçmak istiyorum ya.
Abi baksana.
Bu şöyle kuşa binip şöyle bir gökyüzünde uçmak istiyorum.
Aynen aynen. Haluk abi buna sana tek kişi binebiliyor değil mi?
Tek kişilik mi?
Aslında iki kişi de binebilmesi lazımdı yani.
Aslında kocaman kuş. İki kişi bence taşır ama yani oyun mekaniği buna izin vermiyorsa yapacak bir şeyimiz yok.
Aslında aynen. Bence taşır. Aynen abi, yapacağımız bir şey kalmıyor.
Olsun.
Aynen abi.
Tamamdır. İlk kuşumuzu evcilleştirdik.
Bakıyorum. Aynen ilk kuşumuz oldu abi, çok güzel ya. Abi çok tatlı.
O zaman bir tane dediğin gibi trike mı avlayacağız? Veya da evcilleştirecek miyiz?
Abi bir tane trike.
Öldürecek miyiz? Şimdi kararımızı verelim de. Ama şu an bu evcilleşti değil mi? Nasıl olsa kaçmaz.
Kaçmaz aynen.
Sadece binemeyiz.
Aynen binemeyiz ve Haluk abi sonradan gelenler falan onu öldürebilir.
Ha.
Ama yani bu server'a girmezler diye düşünerekten dua ederiz.
İşte onun garantisi yok ki. Multiplayer server, herkes girebilir.
Aynen.
Belli olmaz.
Yani girmeseniz deri için.
Ne yapıyorsun orada? Ha. Derisine mi?
Derisine. Öldürük abi.
Öldürelim.
70. seviye maşallah var.
Öldürelim. Ondan zorluyor bize.
Oo abi öl, vur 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 vur.
Al. Vur kral derisini.
Aldık abi, süper.
Tamam.
Derisi bayağı bir deri geldi.
Derisi geldi.
Kuş nerede? Heh, ben korktum.
Kuş burada ya. Kuşumuz burada.
90. seviye olduğu için 95. seviyeymiş Haluk abi bu arada.
95. Seviyesi de bayağı yüksek ama değil mi?
Bu aynen. Bu bayağı güzel Haluk abi.
Of, çok güzel oldu canım bu.
Ve Haluk abi bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi oldu.
Evcilleştirdiğimiz zaman bunun seviyesi biraz daha artıyor. Nedeni bilmiyorum. Ama o yüzden sanırım biraz zor evcilleşiyor yani.
Baksana bayağı bir hayvan var çevremizde ha. Evet arkadaşlar, sonunda dinozorumuz evcilleşti.
Aynen abi be. Abinin çok tatlı değil mi ya?
Çok güzel oldu ya.
Abi çok güzel.
Çekilsen şu aradan.
Lan bir çık git. Maşallah bu da. Abi.
Evet arkadaşlar, adını da Muhittin koyduk. Muhittin.
<laughs> Ama çok tatlı isim.
Gel oğlum.
Gel.
Hadi bakayım gel.
Aa uçuyor.
Aferin be. Koç. Ben sana bir de eğer yapacağım. Öf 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 öf.
Oo.
Ondan sonra bak biz seninle nerelere gideceğiz.
Daha ne abi?
Gezeceğiz, tozacağız. Hovardalık yapacağız. Aman.
Haluk abi bende 7 tane keratin varmış biliyor musun? 7 tane keratin.
O iyiymiş ya.
Sadece Allah sıçtı. Evet.
Artık o kadar olacak.
Neyse evet. <laughs>
O zaman iyi, biz buna eğer de yapabiliriz.
Haluk abi yaparız eğer ya. Tabii abi.
Oo evet arkadaşlar.
Diğer bölüm eğer mi yapacağız yani? Görevi o.
Sonunda ilk dinozorumuzu evcilleştirdik.
Abi çok güzel. Abi çok tatlı.
Oo evet, gerçekten Ark çok güzel bir oyun yani, çok hoşuma gidiyor.
Abi çok güzel ya. Abi vallahi hakkını veren bir oyun. O paranın hakkını veriyor.
Kendimizi yavaş yavaş geliştireceğiz.
Tabii abi.
Kaldığımız yeri geliştireceğiz. Yani medeniyetimizi bayağı bir ileri doğru taşımaya çalışacağız.
Aynen, bu saman evli kalmayacağız yani full.
Tabii canım. Her bakımdan gelişeceğiz. Daha sonra savaşlar olacak, savaşacağız falan filan. Bayağı değişik olaylar başımıza geleceğini tahmin ediyorum.
Bayağı bir. Aynen abi. Aynen.
Abi çok güzel ya. Evet Haluk abi yani.
Şimdi artık güzel.
Evet.
İlk görevimizi başarıyla tamamlamış olduk.
Aynen abi. Eve mi gideceğiz şimdi?
Vay. Efendim?
Eve mi gideceğiz?
Eve gidelim.
Haluk abi video kaç dakika oldu?
Hadi.
Bayağı uzun sürdü ama sanırım.
Bayağı oldu, bakarız şimdi. Evet arkadaşlar, Muhittin'le beraber evimize gidiyoruz.
<laughs> Abi siz öyle bir şey bile çok tatlı.
Çok tatlı oldu.
Muhittin. Gel la.
Muhittin gel. Gel koçum benim.
Beni takip et. Heh, dur, dur.
Gidiyoruz evimize.
<laughs> Abi çok güzel.
Artık istersen videoyu da burada yavaş yavaş bitirelim.
Olur abi.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.